Merhaba beyler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilecek onu göstereyim. Hadi başlayalım. Evet. İlk önce Google tarayıcısına giriyoruz. Google tarayıcısına TL Launcher'e basın. Ben şey olduğumdan size böyle bir şey gelecek. Durun. Böyle bir şey gelecek. Unutmayın. TL Launcher. Zaten ben aşağıya ismini yapacağım. Siz oradan kopyala yapıştır yaparak gidebilirsiniz. Buradan TL'ye indire basın. Ben indirdiğim için basmıyorum. Ondan sonra sürekli yeşile tıklayın. Sonra hepsine evet'e basın. Sonra Java gelecek. Ona evet'e basalım. Evet'e bastıktan sonra işte hatta sizinle göstereyim ki. Aynen ya, sizinle göstereyim. Evet, Windows'u seçiyoruz buradan. Evet, gördüğünüz üzere çabucak iniyor. Bu inince ben geliyorum. Evet arkadaşlar, indi. Allah ya. Ya ona niye basıyorum Muhammed ya? Evet. İnşallah devam etmiyordur. İnşallah devam etmiyordur. Abi be, devam ediyor. Neyse. Ben oraları keserim. Evet. Buradan evet böyle bir şey yüklenecek. Buna gidiyoruz. Aç'a basıyoruz. Bekliyoruz. Evet. TL Launcher Setup yazacak. Bekliyoruz. Hepsine Continue'ye basın. Şimdi bekliyoruz. Evet, Ready to Install'a da Continue'ye basın. Evet, burada iniyor. Size bir sayfada bana da açılacak değil mi? Hayır, bana açılmadı. Size bir sayfa daha geldi, ona da yükleyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.